Ben başkan olsam öyle mıy mıy başkan değil, bir gecede yüz bin memuru işten atarım. Bunu peşin söyleyeyim de yani beğenmeyen oy vermesin. Bu Devlet Senfoni Orkestrası hemen bir akıllı birine devredeceğiz. Al kardeşim sabaha kadar çal diye.
Sizin anayasayı çöpe atma projeniz var.
Evet.
Sizinle ilgili şöyle bir eleştiri var.
Ha, güzel.
Besim Tibuk devleti holding gibi yönetmeye kalktı.
Ben ona bir şey söyleyeyim mi? Ben bırak büyük şirket bakkal gibi idare ederim. Biz halka hizmet hizmet etmeyeceğiz. Şimdi açık söylüyorum. Biz halka hizmet etmeyeceğiz. Halk kendi başının çaresine kendisi. Söyleyeyim, Ankara Allah'ın belası bir yerdir. Yani Türk halkının başına bela bir yer Ankara'dır. Ankara'yı bir yere satsak toptan yollasak böyle uzaya falan yollasak bütün Ankara'yı. Tatile yollama projemiz var ama olmuyor. <laughs>
Kültür politikamız yoktur da onun için. <laughs>
Ben bakkal olacağım ve o bina da benim olacak, yakarım. İbreti alem için yakarım.
Bütün gecekondular yıkılacaktır.
Benim burada net olarak söyleyeyim, benim Türk halkına karşı fazla bir saygım yoktur. Bunu sevgili halkımız çok iyi bilsin.
Biz e, laiklik lafını kaldıracağız.
Yedek subaylığı da kaldırıyoruz. Disko birlik, bilmem ant birlik, çiko birlik, ıvır birlik, zıvır birlik hepsini kaldıracağız.
Ama neyi kaldırıyoruz? Devlet Senfoni Orkestrası. Yok kardeşim. Ne demek tın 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 dokuzuncu senfoni çalacağım?
Mesela biz bu Ereğli diye ufak bir yer var e, şeyde, İzmit'te. Oradaki seçimden çekiliyoruz. Niye biliyor musunuz? Ya herkes bir şey istiyor. Geçen gün il başkanı geldi. Besim Bey burada bir şey dağıtmazsak bize oy gelmez dedi. Ben de canı cehenneme dedim. Kapatın. Girmeyin seçime.
Allah kahretsin.
Ne varsa satacağız. Bu T R T'yi de satacağız. Bunu da bilin. T R T'yi de. Ankara hiçbir şey yapmasın. Politikacısı, bürokratı Hawaii'de kalsın, iki misli maaş ödeyelim. Bu memleket bu duruma düşmez. Ters biliyorlar.